Kur çıkıyor, kur iniyor. Kur çıkıyor, kur iniyor. Dolarla mı maaş alıyorsunuz?
Hayır.
Dolar borcunuz mu var?
Yok.
Dolarla bir işiniz var mı?
Ama etkilemiyor mu hayatımızı?
Şöyle.
2500 lira asgari ücret çalışıyorum diyor, sen maaşı dolar alıyorsun ama benim maaşım her gün eriyor.
Bir markete girdiğimiz zaman bir tane torba bir şey alıyoruz, kocaman bir para verip çıkıyoruz. Hani hangi ara bu hale geldi diyoruz.
Şu anda TL'nin ana dinamiği içerideki gelişmeler.
Kemer sıkma işi bu ülkede hep sıkacak bir kemeri dahi olmayan asgari ücretliye düştü, dar gelirliye düştü.
Tıpkı 2001'de ödediğimiz bedel gibi bir bedel ödenerek ancak buradan çıkabileceğiz.
İşte biz ekonominin evvelallah kitabını yazdık, yazmaya devam ediyoruz.
Siyasi riskler ve belirsizlikler yaşandıkça Türk lirası dolar karşısında tarihi değer kayıpları yaşıyor. Peki dövizdeki fiyatlama nasıl oluyor? Dövizdeki fiyatlama ilk bakışta basit bir mekanizmayla gerçekleşiyor. Arz ve talep. Yani döviz arzı döviz talebinden azsa kur yükselir. Döviz kaynakları bolsa da kur düşer. Türkiye için en önemli döviz kaynakları başta ihracat, turizm ve hisse senedi piyasasına yapılan yatırımlar. Bunların yanında siyasi ve ekonomik riskler, jeopolitik riskler de kuru belirleyen faktörler arasında. Bu çerçeveden bakınca Türk lirası diğer para birimlerine göre negatif ayrışıyor.
Riskleri ağırlıklandırırken yatırımcılar önüne koyuyor işte Brezilya'sı, Güney Afrika'sı, ne bileyim işte Hindistan'ı, Endonezya'sı vesairesi. Gelişmekte olan ülkeleri önüne koyduğu zaman portföyümü hangi tarafa daha ağırlıklı olarak böleyim dediğinde Türkiye'de hem politik hem ekonomik risklerin önünde yer aldığını görüyor. Artı bir de ABD ile ilişkileri belirsizlik içeriyor. Yani işte Halkbank davası üzerinden, S-400 savunma sistemi alımı üzerinden bir kırılma noktasına gitmesi olasılığı az ama olursa da piyasa etkisi çok büyük olacak riskler bunlar.
Döviz kurunu belirleyen faktörlerden Merkez Bankası'nın faiz kararı da burada önem kazanıyor. Gelişmekte olan ülkelerdeki merkez bankalarının faiz artırımına gittiğinden bahseden uzmanlar, Türkiye'de enflasyon sorunu olmasına rağmen faiz indirimi kararı alındığını söylüyor.
Faiz şu anda siyaset alanında ve seçim ekonomisine doğru giden Türkiye'de tamamen politika enstrümanı haline gelmiştir. Ve Türkiye hiperenflasyona doğru yol almaya başladı.
Çünkü şu anda asıl olan sıkıntı, birinci sıkıntı enflasyondur ve kur geçişkenliğiyle beraber enflasyon kur sarmalı yukarıya doğru gidecektir. Burada da temel saik politika değişikliğini dedim ya, Merkez Bankası bir hata yapmadı, politika değiştirdi. Politika şudur: bize büyüme lazım, bize ihracat lazım, bize işsizliği aşağı çekecek politikalar lazım. Bunun da bizim bulabildiğimiz yolu, tırnak içinde söylüyorum, bulabildiğimiz yolu büyümeyi destekleyecek bir adımlar atmak.
Peki küresel gelişmeler Türk lirasını nasıl etkiledi?
Global dolar etkisi 2013-15 dönemindeki açıklamalarla veya Fed'in aksiyonlarıyla karşılaştırıldığında çok daha zayıf kaldı diyebiliriz. Yani global etki çok daha düşük. Şu anda elbette ki yüksek enflasyon ve diğer merkez bankaları, işte en son geçtiğimiz hafta 25 baz puanla Meksika bir artışa gitti. Ondan önce baktığımızda Polonya 50 baz puan beklenirken 75 baz puanlık bir artışa gitmişti. Bunlarla baktığımızda hem global olarak artan bir faiz ortamı var, hem bizim tarafımızda baktığımızda ise düşürülen yine enflasyon sorunu var ama faizlerin düştüğünü görüyoruz. Dolayısıyla bu sıcak para açısından aslında Türkiye'nin belli ölçüde çekiciliğini yitirmesi anlamına geliyor.
Peki kurun fiyatlanmasında sadece sıcak para mı önemli oluyor?
Sadece sıcak para mı önemli? Tabii ki hayır. Genel olarak uzun vadeli yatırımların gelmesi durumunda belki kur bu kadar hırpalanmazdı. Ama o tarafta da çok yoğun bir giriş olduğunu görmüyoruz. Dahası enflasyon tedirginliği nedeniyle dolar bir yatırım aracı olarak da görülmeye başladı ki hiçbir zaman öyle değildir. Herkesin altını çizdiği gibi. Bütün bu dinamiklerin dünyanın tamamında var olduğunu söylemek çok doğru değil.
Önemli olan kurun seviyesi değil, rekabetçi olup olmamasıdır. Biz tam tersine diyoruz ki turizm gelmesi için, ihracatçı için benim para birimim daha cazip olsun, daha rekabetçi olsun. Şimdi Türk lirası çok daha rekabetçi.
Her bir kurumun kendi görev alanı kapsamında üzerine düşeni yerine getirmesinin önemli olduğunu düşünüyorum.
Bu görevde olduğum sürece kusura bakmayın, faizle mücadelemi sonuna kadar sürdüreceğim ve enflasyonla mücadelemi de sürdüreceğim.
Ekonomi yönetimi eski bakan Berat Albayrak döneminde rekabetçi kur politikasına geçmişti. Yani değersiz Türk lirasıyla ucuz malların dünyada fiyat rekabetine girmesi planlanıyordu. Berat Albayrak'ın bakanlıktan istifa etmesiyle birlikte bu politikadan vazgeçildiği yorumları yapıldı. Ancak Merkez Bankası'nın mesajlarına göre bu politika devam ediyor. Peki rekabetçi kur politikası ihracat artışı sağlamakta yeterli mi?
Reel kur bir endeks değeri olarak hesaplanıyor ve o endeks değeri Hani tam böyle fair value demek belki doğru değil ama 100'ün üzerine çıktığında, 100-120 arasına geldiğinde Merkez Bankası kaç sene önce demişti ki buralar hani doğru seviyelerdir. 120'nin üzerine çıkarsa aşırı değerlenecek demek, müdahale gerektirir demişti. Şu anda bu endeks seviyesi 60'larda. Dolayısıyla ne demek o? Yani kurumuz reel bazda, enflasyondan arınmış bazda karşılıklı ülkelerle çok düşük seviyelerde. Yani rekabet avantajının çok yüksek seviyelerde olduğu anlamına geliyor. Ama bu ihracat artışının garantisi midir? Hayır değildir. Zaten onu ihracatımızın şu pandemideki son döneme kadar yeterince artmamasından görüyoruz. Bugün olmadı bu. Yani bu seviyelere bugün gelmedi. Kaç senedir düşük seviyelerde, 100'ün altında. Ama ihracatta anlamlı bir şey görmedik. Evet, teoride var, kitapta var, uygulamada da var. Hani görülmüş şey mi? Evet, görülmüş şey, rekabet avantajı dolayısıyla ülkelerin ihracatını arttırması. Ama tek ve yeterli koşul değil.
Dövizdeki artış günlük hayatı da etkiliyor. Dolar ve euronun artışıyla birlikte Türkiye'deki mal ve hizmet fiyatlarında da artışlar yaşanıyor. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre enflasyon %20 civarında.
Şöyle düşünün, %25'e yakın gıda toplam tüfenin ağırlığı içerisinde, %15-16 konut, bir o kadar daha ulaştırma. Yani bunlar bir hanenin en temel şeyleri, ihtiyaçları yani barınacağız, yemek yiyeceğiz, bir yerden bir yere gideceğiz, işe gideceğiz, oraya buraya gideceğiz. Bu üçünün toplamı %50'nin üzerinde ve bu üçü de şu anda çok fazla şeyden etkileniyor. İthal fiyatlardan etkileniyor. İthalatın komponentini ve bakın eğitimi saymadım, sağlığı saymadım ki hani pandemi döneminde ilaç harcamalarımız çok daha yüksek. Bir sürü şeyi saymadım daha yük olabilecek. En temel ihtiyaçlar bazında bile düşünseniz toplam bir sene, bir ay içerisinde harcayacağınızın çok büyük bir kısmı kurdaki hareketten hemen etkilenen kalemlerden oluşuyor. O yüzden bir hane halkının bütçesinin hani bunu hissetmemesi bir ay, iki aylık bir mesele de değil. Dediğim gibi pandemiyle başlamış bir mesele de değil. Artık yıllar, hani 3-4 seneye birikimli bir şekilde fiyat artışları yığılınca çok hissedilir oluyor. Yani sizler de bizler de vatandaşız sonuçta. Bir markete girdiğimiz zaman bir tane torba bir şey alıyoruz. Kocaman bir para verip çıkıyoruz. Hani hangi ara bu hale geldi diyoruz. Dolayısıyla bunların hepsi kurla şey arasındaki ilişki, kurla hane halkı geliri arasındaki ilişki.
Önceden mesela şöyle diyeyim, 500 liraya gel, yani dolabı iki kere üç kere doldururken şimdi bir kere bile zor dolduruyorsun. Ve alıyorsun, elinde hiçbir şey yok.
Maaşlar aynı, gelir aynı. Ben esnafım, sattığım mal sürekli zam alıyor. Sattığım parayı yerine koymakta zorlanıyorsun. Bir sürü sıkıntı. Elektrik, doğalgaz her şey ona bağlı.
Ben mesela bu atleti alıyorum. 67 liraya aldım atlet, 100 lira oldu. Ama yani işler de durgun, o yüzden bir şey diyemiyorum. Dolar ne yükseldikçe bu da yükseliyor.
Aylık zammı bırakın, günlük zam uygulanıyor. Bıktık artık. Yani hiçbir şey alınmıyor zaten. Bir poşet alıyoruz. 30-40 lira diyoruz. 100, 100, 100, 100 küsür tutuyor yani.
2500 lira asgari ücret çalışıyorum diyor, sen maaşı dolar alıyorsun ama benim maaşım her gün eriyor.
Ben evime ekmeğimi götüremiyorum. Yemin ederim Suriyeli vatandaş geçen orada 10 milyarlık, hep şu meydanda her tarafta 5-10 milyarlık telefonla geziyor. Abi geçsin eyvallah, onlara baktın ama bana da bak. Türk vatandaşıyım değil mi ben? Ha mevzuya siyasi açıdan bakıyorsan eğer ben de sana 20 sene oy vermişim.
Ekonomistler döviz kurlarının önümüzdeki dönemde daha da yükseleceği görüşünde.
Gelişmekte olan ülkelere sermaye girişine çok da olanak tanıyan bir şey beklemiyoruz. Bir küresel görünüm beklemiyoruz önümüzdeki sene içerisinde. Dolayısıyla o taraftan pek bir yardım alamayacağız gibi görünüyor. Bir iyi haber, rezervlerimiz kuvvetleniyor ama rezervleri de doğrudan döviz müdahalesi şeklinde, yani döviz arzını arttırıcı nitelikte kullanmasını da beklemiyoruz Merkez Bankası'nın. Öyle olunca hepsini bir araya topladığınızda ihracat ve turizmden gelecek katkıyı bertaraf edecek bir döviz talebinin olması sene içerisinde çok daha mümkün. Yani arz talep karşılaştırdığınızda talebin daha yüksek olması daha büyük ihtimal. Buna siz bir de gevşek para politikasıyla hani şey tutuyorsanız, çanak tutuyorsanız önümüzdeki dönemde de tam da teoriye uygun şekilde, yani hani arz talep dengesizliği dolayısıyla oluyor dedik ya, önümüzdeki dönemde kurun daha da yukarıda oluşmasını görmek çok şaşırtıcı olmayacaktır.
Uzmanlar halktaki enflasyon beklentisinin de düzeltilmesi gerektiğinden bahsediyor.
Hakikaten enflasyon düşecek, tamam ben inanıyorum demediği sürece halk, bu politikayla da bu mümkün görünmüyor. O zaman fiyatlama davranışı değişiyor tabii, bozuluyor, bozulmaya da devam ediyor. Ne demek o? Fiyat koyucular, ister atıyorum ev sahibi deyin, işte üretici deyin, satıcı deyin veyahut da çalışan deyin, yani maaşlarına zam talep eden çalışanlar deyin. Artık kafalarında %20 gibi bir şey oluşuyor, çıpa oluşuyor. Ve de herkes fiyatlara bunun altında zam yapmamaya başlıyor. Fiyatlama davranışındaki bozulma bu sefer dönüp yeniden enflasyonu besliyor. Beklentiler yeniden bozuluyor. Yeniden fiyat artışları. Dolayısıyla bu döngüye sıkıştı mı? Evet, bu döngüye şu an sıkışmış vaziyette. Kur sonsuza kadar çıkmayacaktır ama siz beklentileri düzeltemezseniz enflasyon çıkmayı durdursa bile, yükselmeyi durdursa bile %20'lerin altına, 15'lerin altına da gelmeyecektir.
Türkiye'de asgari ücretle çalışanların oranı %40 civarında. Asgari ücret yıllar içinde Türk lirası bazında artış sağladı ancak dolara yenik düştü. 2016 yılında 450 dolar seviyelerinde olan asgari ücret bugüne gelindiğinde 300 doların altına düştü. TÜİK verilerine göre kişi başına düşen milli gelirde Türk lirası bazında artış yaşansa da dolar bazında düşüş yaşanıyor ve bunun gelir dağılımına da etkileri oluyor.
1923 yılından bu yana kişi başına gelir ilk defa son 7 yılda üst üste düşmüş. 1940'larda, yani 2. Dünya Savaşı'nda bile bu olmamış. 1980'de darbelere baktığımızda darbelerde bile bu olmamış. Kişi başına gelir 7 yıldır üst üste düşmesine rağmen en zengin %20'nin milli gelirden aldığı pay %46.3'ten 47.5'a yükselmiş. Diğer 4 grup hep düşmüş. Yani maalesef biz 7 yıldır kişi başına gelirde düşüş yaşamışız ama birilerinin porsiyonları büyümüş. Büyüyoruz belki, vergi toplanıyor belki, ancak gelir dağılımı bozuldukça bozuluyor. Yani sınırsızca kazanıp sorumsuzca harcayanlarla sınırlı kazanıp sadece zorunlu ihtiyaçlar arasında, zorunlu ihtiyaçlar için harcayanlar arasındaki makas her geçen gün daha da artıyor.
Peki dövizdeki yükselişin vergilere etkisi ne olacak? Vergi uzmanı Ozan Bingöl'e göre ÖTV'den KDV'ye her kalemde artışlar olacak.
Devletler de bir çocuğun ağlayarak doğması gibi vergiyle doğarlar. Doğal olarak devletlerin temel geliri zaten vergi. Bizim ülkemizde biraz önce bahsettiğim gibi hani döviz kuru artacak ama yıl sonunda %9 bir büyüme hedefi var. Demek ki büyüme varsa bu anlamda vergi geliri de artacak. Burada etkilenecek olan yine alt gelir grubu, dar gelirli vatandaşlar her zaman olduğu gibi. Çünkü daha önce de gördük, kemer sıkma işi bu ülkede hep yani sıkacak bir kemeri dahi olmayan asgari ücretliye düştü, dar gelirliye düştü. Çünkü bu söylediğimiz döviz kuru aynı zamanda bir enflasyon ortamı yaratıyor. Enflasyon da başta ücret gelirleri olmak üzere dar gelirli vatandaşın gelir dağılımını bozan, dar gelirli vatandaşı daha da yoksullaştıran temsilsiz ve adaletsiz bir vergidir zaten. Yani enflasyon da gizli bir vergidir zaten. O yüzden vatandaşın bu anlamda maalesef eğer geliri arttırılmazsa önümüzdeki yıl döviz kuruna karşın bu hayat pahalılığı, bu enflasyon devam edecek. Alım gücü düşecek.
Ekonomi yazarı Şeref Oğuz, 2001 krizinden sonra yaşanılan sıkıntılı durumların tekrarlanacağı görüşünde.
Yüksek enflasyon bir ülkeye hezimetle bitmiş bir meydan savaşından daha büyük zarar vermiştir. Vatandaş yoksulluğu kemiklerinde hissedecek. Her şeyin fiyatı artacak. Buradan çıkışın yolu kısa vadede yoktur. Daha önce de olduğu gibi bedel ödenecektir. Ekonomide bir koa söz konusudur. Ancak seçim ekonomisinin de yıkıcı etkileri geçtikten sonra kim gelecekse o iktidarın elinde bunu düzeltecek çok acı tedbirler olacaktır. Tıpkı 2001'de ödediğimiz bedel gibi Bir bedel ödenerek ancak buradan çıkabileceğiz. Çünkü ortada yenmiş bir yemek, bir balo vardır. Bu baloyu finansmanını yapabilmek için evdeki gümüşleri satmanın zamanı gelecektir.
Ekonomistlere göre Türk lirasındaki hızlı yükseliş enflasyon geçişkenliğini de hızlandırıyor. Bu durum kurdaki en ufak artışın son tüketiciye eskisinden daha çabuk yansıması anlamına geliyor. Vatandaşın Türk lirasının sürekli değer kaybedeceğine dair artan inancı ise doların yüksek seviyelerde tutunmasındaki etkenlerden biri olarak kalmaya devam edecek gibi duruyor.